Toprak Razgatlıoğlu MotoGP'deki ilk sezonu için geri sayımda. Superbike'daki 3 dünya şampiyonluğundan sonra motosiklet dünyasının Formula 1'ine geçiş yapan Türk yarışçı yeni aracıyla tanıştı. Pramac Yamaha'nın 2026 sezonu lansmanında sahneye çıkan Razgatlıoğlu 07 numarasıyla pistlerde olacak.
Çok özel bir an, hayallerimiz gerçekleşti diyebiliriz. Çünkü yıllar önce böyle bir hayalimiz vardı ama bizim için çok uzaktı. Şimdi ama o hayalimizin, hayal kurduğumuz yerdeyiz.
Türkiye'nin motor sporları efsanesi Kenan Sofuoğlu da özel gününde Razgatlıoğlu'nun yanındaydı.
Herkes onu MotoGP'de görmek istiyordu ve bu gece artık resmi bir şekilde motoruyla tanıtıldı. İspanya'da testlere çıktık. Çıkmış olduğumuz testlerde Toprak MotoGP geleceğiyle alakalı bize sinyalleri verdi.
Yeni aracı Yamaha M1 ile MotoGP'de yarışacak ilk Türk olacak Toprak Razgatlıoğlu sezonu 1 Mart'ta Tayland'daki yarışla açacak.